Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere basit elektrik devresini anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, bilindiği üzere adı üstünden de belli olduğu gibi basit elektrik devresi günümüzde şu anda çoğu yerlerde kullanılan, evlerimizde dahi kullanmış olduğumuz bir devredir. Mütakiben de çocuklarımızın ev ödevlerinde dahi proje olaraktan verilebilen bir ödevdir. Benim de hali hazırda şu anda çocuğumun okulundan böyle bir ev ödevi istenilmiş. Dolayısıyla da örnek olarak biz de şu anda böyle bir şey yaptık. Kısaca ben size anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, görüldüğü üzere elektrik devresini takviye edici olarak enerjiyi almış olduğu pillerin bulunmuş olduğu yer. Normalde bunları tek olarak da kullanabilirsiniz. Ben daha sağlam olsun, düzenli olsun, görüntü kirliliği olmasın diye böyle bir yola başvurdum. Arkadaşlar, buradan görüldüğü üzere bir kabloyu anahtara getirdik. Mütakiben de diğer kabloyu da direkt lambanın bulunmuş olduğu bölgeye getirdik. Tekrardan söylemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Basit elektrik devresinde besleyici enerji olaraktan mütakiben de anahtarı da devreye koyacak şekilde düzeneyi kurduğumuz zaman, yani devreyi tamamladığımız zaman elektriğimizin lambaya ulaştığını görmekteyiz. Evet arkadaşlar, şu anda göstermiş olduğum gibi basit elektrik devresinin kabloların düzeni bu şekilde. Mütakiben alt taraftan anahtarda zaten iki tane yer olur. Bir tanesi elektrik, bir tanesi artıyı, bir tanesi de eksiği gösterir. Mütakiben elektrik devresini tamamlar. Evet arkadaşlar, şu anda yapmış olduğumuz basit elektrik devresini aktif hale getiriyoruz. Bakalım çalışıyor yok mu, çalışmayacak mı? Evet arkadaşlar, şu anda çalışıyor görüldüğü üzere. Kapatalım, tekrar açalım. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere basit elektrik devremiz aktif olarak çalışıyor. Tabii ki çok basit bir konu olduğundan dolayı daha detaylı bir şekilde anlatmamızın gereği yok. Piller, anahtar, lamba ve kablolar. Arada sadece anahtar açma kapama görevini görüyor. Bu kadar basit ve net. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Beğenmelerinizi eksik etmeyelim. Yorumlarda bulunmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum. İyi günler.